Kayseri ya. Galatasaray kaç attı? üç mü attı? dört mü attı? O Kayserispor karşısında bile çok zorlanacağız bu kadroyla. Çünkü bu kadroda sağ bek yok.
Yüzde yüz.
Sol bek yok. Stoper, stoperler yok. Bak yeni transferini de oynatacağım. Paulista da yok. Udoka'yı zaten yok sayıyorum. Hani onun yerine Emirhan Topçu'yu oynatırsın. Kanat yok. Bu kadroyla Kayserispor'u nasıl yeneceksin? Konyaspor'u nasıl yeneceksin? Bugünkü skorları, bugünkü sonucu Kayserispor ve Konyaspor karşısında alırsak bana birini söyler misiniz? Liderle Beşiktaş arasında dördüncü hafta sonunda kaç puan fark oluyor? Ben söyleyeyim. dokuz. dokuz <coughs> oluyor. dokuz. Bunun farkında mıyız? U E F A'dan havlu attık. Konferanstan havlu attık. Eylül'ü göremeden Avrupa'dan havlu attık. Havlu, farkında mıyız? Şimdi lige döndük. Alanya'ya bugün bu, çok özür dilerim. Ağzımı da bozmak istemiyorum. Çok kötü. Bekleri olmayan, kanatları olmayan, stoperleri olmayan bir kadroyla Alanya karşısına çıktık. Sergen Hoca değil başka kimi getirirsen getir. Bu kadro ne demişti Sergen Hoca? Bu kadro Sayın Başkan seni de yer, beni de yer demişti. Bak yiyor.